İsmet bir büyütür müsün? Bütçeye bir bakalım. Kadro değerlerine bir bakalım. Kadro değerlerine bir bakalım. KJ'yi de alırsan alttan. Evet, zaten Galatasaray kazanmaya devam ediyor. 240 milyon euro Galatasaray'ın kadro değeri, Samsunspor'un kadro değeri 38 milyon euro. Evet. Dön bize İsmet. Tabii Kral, önce bir şeyler söylemek ister misin? Ardından ben Galatasaray'ın Antep maçında çıktığı kadroyla çıktı. O kadroyu da alalım İsmet bir ara konuşurken. Kral da üzerinden bu kadro Antep'te 3-0 yendiği kadronun aynısı Kral. Hiç değiştirmediler. 4-2-3-1 oynadılar. Samsunspor'a karşı da aynısını yaptılar. Yani Galatasaray'ı nasıl buldun? Kısaca bir önce fikrini alalım. Çünkü analizlerimiz var. Üzerinden gideceğiz Kral.
Yücel, bu maça ben gittim. Sayın Metro'daki dostum olan abinin şeyindeydim, locasındaydım. Bu maça gitmemin yegane bir sebebi Selamet kardeşimin ricası ve maç bileti bulamaması, içeri girmesini sağlamak için. Evet, 3-4 sene sonra ilk defa Galatasaray Rams Stadı'na gittim. Mutlu da oldum. Ergun Gürsoy'u gördüm, kucakladım. Sevgisine layık oldum. İnsanlarla, Galatasaraylılarla kucaklaştık. Çok güzeldi. Çok güzel bir atmosfer vardı. Senin oğlun da vardı. Arça ile beraberdik. Yani Selamet de vardı.
Evet, gördüm.
Güzel bir geceydi. Ama şöyle baktığın zaman 230-240 milyonluk bir Galatasaray'ın bu kadar ağır tempoda, kaleciye geri paslarla, birinci bölgede yan pası çok yapan, hızlı oynamayan, çok farklı bir Galatasaray gördüm. Böyle bir sol bek Galatasaray nasıl Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olacak merak ediyorum. Böyle bir sağ bekle de nasıl başarılı olacak? Biraz şımarmış gördüm. Biraz ukala gördüm sağ beki Boey'i.
Bu oyun.
Yücel, ben Galatasaray'ı hiç beğenmedim. Temposunu beğenmedim. Yardımlaşmasını beğenmedim. Futbola aklını beğenmedim. Ne oynadıklarını çözemedim. Çözen varsa bana anlatsın. Çok merak ediyorum. Ama buna karşında Samsun'un yeni transferleri olumlu. İyi oynadılar. İyi mücadele ettiler. Kaybetmemek için elinden gelen her şeyi yaptılar. Yani çok istekli, maçı bırakmayan, sonuna kadar koşan bir Samsunspor vardı. Beni çok mutlu etti mesela. Yeni oyuncular bu kadar üst seviyede bir maçta beklenen performansın üzerinde oldular. En azından bu maç için yüreğimize su serptikleri bir gerçek.
Bu hele de özellikle bu maçta yeni alınan futbolcuların gol atmaları bizleri daha çok mutlu etti Samsunsporlu olarak. Yani handikaplar şu olabilir. 3 haftadır hata yapan bir Okan var. İnatçı olmak çok enteresan şaşkınlık yaşıyorum. Bence artık dinlendirilmelidir diye düşünüyorum. Eğer bu hafta da dinlendirilmezse demek ki bu arkadaşımızın sözleşmesinde ilk 11'de oynayacak diye bir şart var. Bir madde var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bunu da söyleyeyim. Biraz da orta saha ve defansta rakibe çok uzak kalındı. Yakın olmadı. Kerem'in <clears throat> her vurduğu top gol oldu. Zaten 3 tane vurdu. İkisi gol oldu. Kerem attı. Diğerini de duran toptan, kornerden. Kaleci neyi bekliyor bilmiyorum.
Yine Kerem asist yaptı.
Ha?
Göreceğiz birazdan. Onu da Kerem asist yaptı kral.
Evet.
Abdülkerim'in attığı gol dedi, o da var.
Yani
Seni destekleyen bir şey.
evet. Yani şunu söylemek istiyorum. Yani Samsunspor'un bu performansı beni mutlu etti. Heyecanlandırdı. Ama şunu da söylüyorum. Antalyaspor daha zor. Daha çok isteyen, daha çok koşan bir takımdı Fenerbahçe maçında. İnan bana zor bir maç olacak. Sorun maçı Antalya'da. Merakla bekliyorum. Peki bu maçta da biz 3 puanı kaybeder. Nereye koşuyoruz? Onu da sormak istiyorum Sayın Başkan'a, sevgili Hüseyin Hocama. Teşekkür ederim.